Ağladım tükeninceye kadar gözyaşlarım. Namaz kıldım. Sönünceye dek kandiller. Usanıncaya kadar rükû ettim. Muhammed'i sordum sende kaybolan. Ey Kudüs. Ey nebilerin çıktığı şehir. Ey Kudüs, ey şeriatlar feneri, ey parmakları yanan güzel çocuk, Hüzün var gözlerinde, ey iffet şehri, ey Resulün uğradığı bahçe, Kaldırımlarında hüzün var, minarelerinde hüzün var, Ey Kudüs, ey karalara bürünen şehir, kim çalacak çanlarını kıyamet kilisesinin pazar sabahları? Kim taşıyacak çocuklara oyuncakları yılbaşı gecesinde? Ey Kudüs, ey hüzünler şehri, Ey gözlerinden kocaman yaşlar akan, Kim durduracak düşmanları üzerine çullanan, Ey dinlerin incisi, kim silecek kanlarını duvarlarında, İncili kim kurtaracak, kim kurtaracak Kur'an'ı, kim kurtaracak Mesih'i kendisini öldürenlerden? İnsanlığı kim kurtaracak? Ey Kudüs! Ey şehrim! Ey Kudüs! Ey sevgilim! Yarın, yarın çiçek açacak limon. Sevinecek yeşil sündürler ve zeytin. Gözler gülecek. Geri dönecek göçmen güvercinler tertemiz yuvasına. Ve geri dönecek çocuklar oynamaya buluşacak babalar oğullar ey memleketim ey barış ve bereket şehri